Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün de sizlerle yakın zaman diliminde Disney Plus'ta vizyona giren 8. Aile dizisini hep beraber sizinle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yönetmenliğini Ali Atay'ın yapmış olduğu ve başrollerinde çok ünlü isimlerin yer aldığı, Ali Atay'ın biliyorsunuz Leyla ile Mecnun'dan çok yakın arkadaşı olan Serkan Bey'in de yer almış olduğu yapım gerçekten son dönemde vizyona giren en fütüristik yapımlardan bir tanesi bence. Konusu zaten gerçekten başlı başına çok fantastik bir konu. Dünyayı yöneten biliyorsunuz 7 aile var diye bir rivayet dolaşır. 8. aile acaba Türk olsaydı nasıl olurdu sorusunu bize sormamıza sebep olan yapımlardan bir tanesi ve gerçekten komedi unsurunun çok ön plana çıktığı yapımlardan birisi ki yapımda çok baba isimlerden birisi olan Haluk Bilginer de yer alıyor ki yapıma gerçekten oturan mihenk taşlarından birisi olmuş biliyorsunuz Haluk Bilginer de Türk sinemasının artık dünyaca tanınan isimlerinden bir tanesi. Zaten oyunculuğunu tartışmaya gerek yok arkadaşlar. Yapım ilk 4 bölümlük premier şeklinde yayınlandı. Ben yapımı gerçekten izlerken çok ama çok keyif aldım. 5 kardeşin bir arada yer alması ve birbirinden bağımsız hareket edememeleri ki yapımda bence en önemli isimlerden bir tanesi de ailenin şoförlüğünü yapan Çağlar Çorumlu. Gerçekten o absürt karakteri çok güzel canlandırmış. O karakterin saflığını, o kendine haslığını, kendine özlüğünü çok çok güzel yansıtmış, çok güzel vermiş arkadaşlar. Benim yapıma 10 üzerinden puanım 8. 2 puanı nereden kırıyorum derseniz bazı sahnelerin çok abartıldığını düşünüyorum. Özellikle tabii ki dijital platformda yayınlanmış olmanın vermiş olduğu rahatlıkla beraber bazı sahnelerdeki küfür sekansları birazcık bence abartılmış. Ama onun dışında yapım şu anda günümüzde vizyona giren karasal yapımlardan ve diğer dijital platformlarda yayınlanan yerli yapımlardan bence bir tık daha öne çıkıyor arkadaşlar. Bence ailecek yine seyredilebilecek yapımlardan, keyifli yapımlardan bir tanesi olmuş. Buradan da gerçekten Ali Atay'ı kutlamak gerekiyor. Ben Ali Atay'ı yönetmenliğini çekmiş olduğu daha önceki sinema filmlerinden de takip ediyorum arkadaşlar. Artık bence Ali Atay'ın bir